Evet arkadaşlar merhaba. Birinci soruyla başlıyoruz. Soruda öncüller verilmiş. Buradaki sözcüklere göre, cümlelere göre hangisi söylenemez onları eleyerek doğru cevabı buluyoruz. Şimdi ilk önce diyor ki Ali'nin evi Berk'in evinin 100 metre batısındadır. Şimdi Ali'yi bu batının olduğu yere yazacağız. Berk'i doğuya yazacağız. Ceren'in evi Ali'nin evinin 100 metre kuzeyindedir. Ceren ya şurada ya şurada olacak. Duygu'nun evi Ceren'in evinin 100 metre doğusundadır. Duygu'nun evi de şurada olacak. Çünkü doğusunda diyor. Bunu doğusunda yazabiliriz. Zaten diğer doğuda da, kuzeyde olmayan doğuda da Berk'in evi var. Berk'in evi Duygu'nun evinin güneyindedir. Evet doğru. Bakın güneyinde kalıyor, aşağısında güneyinde. Ceren'in evi Duygu'nun evinin batısındadır. Ceren'in evi Duygu'nun evinin her şekilde batısında oluyor. Ceren kuzeyde olsun kuzeybatıda olsun fark etmiyor. Duygu'nun evi Ali'nin evinin kuzeydoğusundadır. Evet şu şekilde denk geliyor zaten. Berk'in evi Ceren'in evinin kuzeyindedir değil, güneyindedir olacak bakın. Hatta güneydoğusunda olacak. Evet ikinci soruya geçiyoruz. Diyor ki hangisinde eylemsi bir tamlama oluşturmamıştır? İlk önce cevabı verelim. Sonra diğerlerine bakalım. Dünden kalma işler. Bakın mame isim fiil eki var. Yağmurun yağmasıyla güzel bir toprak kokusu. Toprak kokusu burada sıfat tamlaması. Yağmurun yağmasıyla çok güzel bir toprak kokusu desek. Şuradaki yağmasıylayı alabiliriz mame. Yine hazırladığım projede zaten dıktik sıfat fiili var. Fakat burada teşekkür etmek yardımcı eylemle kurulmuş bir şeydir. Ona biz tamlama diyemeyeceğiz. Üçüncü sorunun cevabı ise ilk önce şöyle paragraftan yola çıkılarak metne uygun düşen en uygun başlığı bizden istiyor. Ben buradan da soruları takip ediyorum. Çözdüm. Kağıtlarda işaretlemeler yapıyorum çünkü nerelerini anlatayım diye. Burada bizim dikkat çekmemiz gereken kısım şuymuş. Bakın diyor ki aynı dönemlerde yaşayan insanların ortak özellikleri olan insanların işte kuşak denildiğinden bahsediyor. Ben kağıtta bazı yerleri işaretledim. Oraları size anlatacağım. İşte diyor ki en uygun başlık iş hayatında kuşak anlaşmazlıkları neden? Şuradan çıkarıyoruz bakın. Şuraya kadar zaten kuşaklarla ilgili şeyleri anlatıyor. Yani işte kuşakların iş hayatındaki farklılıkları, dolayısıyla bu kuşakların birbirleriyle yaşadığı problemler, bakın iş hayatını etkiler diyor. Sonlara doğru vurguyu arttıran şey neyse konu aslında o oluyor. Bakın dolayısıyla iş hayatında teknoloji büyük bir yer kaplar. Bundan dolayı ortaya çıkan çatışmalar iş düzenini etkiler diyor. Şuraya kadar kuşaklarla alakalı bilgiler verip buradan sonrasında iş hayatındaki anlaşmazlıklarla ilgili bir şey veriyor. O yüzden cevap Adana olarak işaretliyorum.
Dördüncü soruya bakalım. <clears throat> Dördüncü soruda altı çizili <clears throat> söz öbeğiyle, yani söz grubuyla yazar ne anlatmak istemiştir onu söylüyor. Bu insanlıktan yorgun olacağımı diyor. Yani hayatın bütün bu karmaşasının içerisinde bunaldığını söylüyor. Açık ve net. O yüzden bunun üzerine çok yorum yapılabileceğini düşünmüyorum. Evet, geldik görsel bir soruya. Hangisine ulaşılamaz diyor. Bu soru aslında çok zor bir soru değil. Sadece uzun uzun bakmak gerekiyor. Cevabı A bunun. Sardalya dünyada en çok avlanan balık olduğundan nesli tükenme tehlikesi altındadır. Biz bu grafiğe bakarak göremiyoruz. Onun dışındakileri ama tek tek göstereceğim. Mesela B şurada. Diyor ki balık yetiştiriciliğin faydaları arasında doğal stokların korunması yer alır. Bakın burada balık yetiştiriciliğinin faydaları arasında doğal stokların korunması var. B'yi bu şekilde eledik. C'yi şurayla eliyoruz. Akdeniz bölgesi, Doğu Akdeniz bölgesinde dünyada biyoçeşitliliğin, balık biyoçeşitliliğinin en zayıf olduğu bölge orasıdır diyor. Doğu Akdeniz'dir. Bakın şurası. En zayıf olduğu bölge Doğu Akdeniz. Burayı C'yi eleyeceğiz burayla. Küresel ısınmanın önüne geçilmediği takdirde 2060 yılında 20 tür kadar balık Akdeniz'de görünmeyecek. Bakın şurada var. 2060'ta 20, 2099'da da 54 tür yok olacakmış. Görünmeyecekmiş artık. Bakın eleye eleye gidiyorum aklınızda bir soru işareti kalmasın diye. Evet, 6. soruda ise bizden istenen şey yine asıl anlatılmak istenen sorusu oluyor. Burada da yine metni ilk önce dikkatli bir şekilde okuyacağız ve bu tarz metinlerde arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Okumayı kestiğimiz ya da dikkatimizin dağıldığı yerde tekrar dönüp pür dikkat okumamız gerekiyor. Bu öyle bir metin yani. Şimdi burada ilk önce diyor ki okuma alışkanlığı uzun süreçte kazanılan bir edinimdir. Tabii ki soruyu daha önce okudum. Diyor ki soruda işte bir günde olmayacağını söylüyor okuma alışkanlığının. Zaten böyle bir şey. Çocukluktan başlayarak getirilen yaşantılar ve davranış özellikleri eleştirel ve etkin bir okuma açısından oldukça önemlidir diyor. Daha sonra ilk önce cevabı söyleyelim. Bunun cevabı C. Okuma alışkanlığı iyi bir okur olma becerisi zamanla kazandırılırken diyor bu edinimin gerçekleşmesi için bireyin kendi geliştirmesi gerekir. Bunu nereden çıkarıyoruz? Bakalım. Diyor ki okurun edebiyat dünyasındaki tercihleri, takip ettiği yazarlar, yayın evleri, nokta nokta tüm tutumu okurun okuma kültürünü oluşturur. Bu kültürün oluşmasında etkili olan bütün unsurlar ise ailede başladıktan sonra okul sürecinde devam eder. Tamam, burada ailede başlıyor, okulda devam ediyor. Kendini geliştirmesi gerekiyor. Kültüre sahip, düşünen, üreten, eleştiren ve duyarlı bireyler yetiştirmek edebiyat eğitiminin amaçları arasındadır diyor. Ve burada orta öğretim ve üniversite yılları önemli dönemeçlerdir diyor. Yani eğitim gördüğü yıllar, kendini geliştirdiği yıllar.
Geçiyorum 7. soruya. 7. soruda bizim cevabımız şöyle ki Denizli olacak. Neden? Kitapları yaygınlaştırma çabaları bakın. Günümüzde gazetelerimizin çıkardığı özel kitap ekleriyle başlamış. Sonra diyor gazeteyle birlikte ücretsiz de olur bakın, parasız da, A da olabilir, E de. Parasız diyoruz. Tanıtma ve eleştiri yazıları. Sonra ayrıca çocuk edebiyatına ayrılmış bakın. Yaşlarına uygun renkli, burada dünya edebiyatı diyemeyiz mesela. Yaşlarına uygun renkli özel sayfalar bulunmaktadır. Bir kere şu sonuncusundan bile Denizli olduğunu çıkarabiliriz. Geldik 8. soruya. Yine diyor ki metinde asıl anlatılmak istenen nedir? Ceyhan bunun cevabı şöyle. Dizlerimin üstüne çökerek güneş ışığında hayal kurmak, bulutları izlemek. Bakın burada Google kuşunun sesini dinlemek. Giderek ticarileşen dünyada işte kişinin böyle sessiz yerler aradığını, işte daha farklı eylemler yapmak istediği ve bu eylemlerin neler olduğunu söylüyor. Anlatmak istenen burada ne? Hayatımızın anlamını bulmamız, doğanın olağanüstü güzelliğini fark etmemiz için yaşamımızda gereksiz karmaşadan uzaklaşmalıyız. Etrafımıza farklı bir pencereden bakmalıyız. Bakın burada ne diyor? Diyor ki gönlünüze hatırı sayılır pencereler açarsanız Nisan-Mayıs günlerinin rahatlatıcı, onarıcı tadını çıkarırsınız diyor. Aslında bir yerlerde kopya veriyor. <clears throat> Geldik 9. soruya. Gün aşırı 2 günde bir demektir arkadaşlar. Bunun cevabı 2 ile 3. Çünkü 2'de 2 günde bir var, bir de bir gün arayla var. Bu ikisi gün aşırı kelimesinin karşılığı olarak kullanılıyor. Daha sonra 10. soruda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde nicel anlamlı bir sözcük kullanılmıştır diyor. Nicel anlamlı sözcük de sayılıp ölçülebilendi. Zaten bunu derste çok söyledim. Yüksek bina dediğimiz zaman buradaki yüksekliği ölçebiliyoruz. Lezzetli yemekler bu nitele girer. Çünkü daha çok nasıl sorusunu da sorarız buraya. Çok yakın arkadaş olmak, bu yakınlık mezurayla ya da metreyle ölçülmez. Daha sonra 11. soruda hangisine diyor zarf fiil, yani bağ fiil, diğer adı zarf fiil biliyorsunuz. Hangisine zaman anlamı katmaktadır diyor. Seni düşününce bir kuş yuva yapar yüreğime. Ne zaman? Seni düşününce diyor bakın. Dalıp giderim uzaklara boylu boyunca nasıl? Bakın bu durum veriyor. Nasıl sorusu soruyorum. Zaman değil. Sen yokken tadı tuzu yok dünyanın. Burada bir şey yok. Sadece ken var. Işıktan geçercesine delinir gece. Nasıl delinir? Işıktan geçercesine durum var yine. O yüzden burada cevap A. A'da bir tek zaman anlamı vermiş. Şimdi 12. cümlede diyor ki hangisinin yüklemi ek eylem almış fiilimsidir? Direkt olarak cevap üzerinden göstereceğim. Bağışlamak kelimesindeki mak mek isim fiil ekidir. Buna tır tir tur tür ek fiili gelmiştir.
Burada Alman yazardı. Bakın bu yazar kelimesi zaten isim. Hazırlıyormuş zaten çekimli fiil. Sarardı, sararmak. Bu da zaten çekimli fiil. Hangisinde özgürlük vurgusu yapılmamıştır diyor. Burada hürriyet, bağımsızlık kelimeleri, bakın bağımsızlık daha sonra hürriyet, daha sonra hür olmak. Bir tek B'de bu tarz bir şey yok. Biraz daha büyüteyim. Küçüldü çünkü. Evet. 14. soruda yine yol sözcüğünün hangisinde mecaz anlamı kullanıldığını soruyor. Cevabı işaretleyelim. Diğerlerine bakalım. Diyor ki toprak yollarla. Toprak yol gerçek anlamda kullanılmış bir yol. Küçük çocuk yola çıkacağı için heyecanlıydı. Bu da seyahat edilen yol. Ben bunu da gerçek anlamda diyeceğim. Bu yolda çok emek harcadı. Bu yol dediği işte hayat yolculuğu. Burada mecaz anlam var. Duyguların eğitimi ancak sanat yoluyla. Bu da aracılığıyla anlamına gelen bir kelime burada. Bunda da zaten mecaz ve soyut. Şu an göremiyorum. Evet, bu soru gerçekten çok güzel bir soru. Bu sorunun cevabını direkt olarak vereceğim. Şimdi şu ikisini zaten eleyeceğim. Cevap Bursa. A'yı elemedim çünkü onun üzerinden bir şey anlatacağım. Şimdi biz burada 3-4 tane cümleyi verip bunu tek cümle halinde birleştirin denilen sorularda genelde mesela bu 3-4 cümlenin ana eksenini alacağız, mecburen alacağız. Mesela kahvenin anavatanı Etiyopya'dır. İyi şartlar sağlandığında birçok bölgede yetiştirilir. Mesela bu iki cümleyi birleştireceğim zaman kesinlikle iyi şartlar sağlandığında kısmını ve anavatanı kısmını almalıyım. Daha sonra mesela bu iyi şartlar sağlandığı takdirde birçok yerde yetiştirilen anavatanı Etiyopya olan kahve, elde edilen çekirdekler kavrulup kahve üretimi için kullanılır. Bakın burada da böyle bitiriyor. Ama dünyanın birçok yerinde kahve üretimi yapılır diye bitmiyor. Tamam, başı biraz uyuyor ama sonu uymuyor. O yüzden cevap Bursa. Evet, 16. sorunun da cevabını yine işaretleyip onun üzerine elemeler yapacağım. Bunun cevabı 4. Hangisinin anlamı doğru verilmemiş diyor. Tek tek göstereyim. Burada da kağıda yazdım sizin için tek tek. Anlatmak 1. İfade etmek. Eledim. Çalıştığı işte başarı sağlayan, işinin gerektirdiği nitelikleri taşıyan kişi işinin adamıdır arkadaşlar. O işin adamı odur. Bir davayı, bir sorunu sonuca bağlamak, yani karar almak bu da. Ama gün yüzü görmemek somurtmamak değil. Bir türlü şansı yaver gitmemek demektir gün yüzü görmemek. Geçiyorum 17. soruya. Burada bizden altı çizili fiilimsi türleri De fiilimsi türleri aşağıdakilerin hangisinde bir arada kullanılmıştır diyor. Alt çizili ne var? Esen var, an en yani sıfat fiil. Bir de akıp var, ıp ip. Bu da zarf fiil. Bakalım. İnsanların artık beklemeye, sabretmeye, görmeye ne zaman ne de bunlar için uğraşmaya gücü diyor. Bakın mağışmak isim fiili. Ben bunu eledim. Başkalarını mutlu edeceğimize biraz da kendimizi mutlu edip hayatın tadını çıkarmalıyız. Muhtemelen Bursa ama devam edelim yine de. Sandalyenin kırılan ayağını onarmak için diyor. Burada kırılan ayağını onarmaktaki makmek tamam. İsim fiil, bu da sıfat fiil. Bizim istediğimiz sıfat ve zarfın bir arada olduğu. Sonra sorular arasında bunalmış, dikkati dağılmış, sıkılmış, ne yapacağını bilmiyordu. Bu da zaten hepsi zaman eki. Cevap Bursa. 18. soruda düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade kullanılmış diyor. Bakın bunu direkt cevap üzerine anlatacağım. Sonbaharın gelmesiyle sanki bir hüzün kaplamıştı herkesi. Ne var ki ben neşe dolu yağmurun camlara vurmasını heyecanla bekliyordum. Ne var ki yani oysa ki aslında diyor herkese karşıt ben farklı bir şey düşünüyordum diyor. Düşüncenin yönünü değiştirmişiz bakın burada. Farklı bir şeyden bahsediyoruz burada. Mutsuzluktan mutluluğa geçiş var. Yanlış yapılanma başlıklı bir yazıdan alınmış olabilecek metin hangisidir diyor. Burada da cevabımız Adana olacak ve cevabı şöyle açıklayabilirim aslında size. İlk önce A ile B arasında kalınabilir. Şöyle. Çünkü B'de de her gün etrafımızdaki yeşillikler azalıyor. Yerine betonlar, duvarlar geliyor. Yanlış yapılanmadan ziyade çarpık kentleşme var ve yeşilin az olması falan var. Ama mesela yanlış yapılanma olayı daha ziyade işte İstanbul'daki gibi devamlı artan nüfus dolayısıyla bozukluk, aksaklıkların ortaya çıkması, bozuklukların kentlerin yapılanmasına, düzensizleşmeye yol açması, bunların hepsi A şıkkında var. Ve son olarak 20. soruya bakıyorum. Evet, 20. soruda da diğerlerinin cevabı sıfat fiil, sıfat fiil, sıfat fiil, sıfat fiil. B isim fiil. Farklı bir fiilimsi bir tek B'de kullanılmış. Tek tek göstereceğim. Yazarlarından biri olan Halide Edip diyor ya mesela bakın olan Halide Edip. Nasıl Halide Edip? Yazarlarından biri olan Halide Edip. An en var. B'de gelişmekten gelişmeye var mağışmak. Sonra yaptığı çeviriler sıfat fiil eki. Halide Edip'in en çok bilinen eserleri an en. Düzenlenen roman an en. Görüyorsunuz burada da bu şekilde. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar.